Esra Erol'da Kübra ve Abdullah çiftinden acı haber geldi. Bebeğini kaybetti. Keşke babam ölseydi dedi. Abdullah'ı kazandı ama iki mutluluk bir arada olmadı. Kocasının eski sevgilisini sattığını duyan Kübra gece apar topar rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı ve maalesef bebeğinden acı haber geldi. Baba Hikmet ise balık baştan kokar demiştim, olan benim kızım ve torunum oldu dedi. Ve ortaya çıkan gerçekleri duyanlar şaştı kaldı. Kübra idol olarak kimi örnek almıştı? İki üniversite bitiren genç kızın böylesine gözünü karartması ekran başındakiler tarafından hayretle karşılandı. Neredeyse haftalardır Esra Erol'un ele aldığı Kübra ile Abdullah konusu izleyen izleyicileri de sinirlendiriyordu. Her gün acaba yasaklı madde tutkunu olan Abdullah Kübra ile evlenecek mi diye beklenirken gelen iddialara göre çiftin resmi nikah kıydığı öğrenilmişti. Anormal olarak karşılanan bu durum anlaşılamıyordu. Çünkü yasaklı maddenin tutanağı altında olan Abdullah'ın göz göre göre Kübra ile gönlü eğlendirmesi aşikar ortadaydı. Baba çaresizce kızını eve dön çağrılarına uymamasından dolayı kızının resmi nikah ile evlenmesinden başka bir çare olmadığını söylüyordu. Bir nevi kızının evlenmesini mecbur kılan Hikmet Bey sosyal medya kullanıcıları tarafından hayret ile karşılanıyordu. Bir kısım ise hak veriyordu. Ama Kübra iki üniversite bitirirken böylesine göz göre göre uçuruma sürüklenmesinin sebebi anlaşılamıyordu. Kübra bunu kimden örnek almıştı? Bunları neden yapıyordu diye düşünülüyordu. Kübra'nın apar topar hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Çünkü Abdullah'ın eski sevgilisi konuştu. Sevgilisinin aslında zavallı kadınları kullanarak satış yaptığı ortaya çıktı. Bunları duyan Kübra ise fenalaşarak hastaneye kaldırıldı ve maalesef bebeğini kaybettiği söylendi. Gelen acı haber duyanları üzerken bir kısım takipçisi bu kızın hiç mi akıl vereni yok muydu dedi. Nasıl böylesine bilgili bir kızın böyle bir adama tutulması aile içinde bir sorun olduğunu düşündürüyordu. Bizler de Kübra'ya başsağlığı dilerken sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.